Çanakkale Spin kanalından hepinize günaydın arkadaşlar. Bugün niçin buradayız? Biz <laughs> neden buradayız Aydın bugün?
Hakikaten neden geldik lan buraya?
Bugün çok güzel bir video için buradayız arkadaşlar. Sosyal medya üzerinden e, gelen en çok sorulardan bir tanesini yanıtlamak için buradayız. E, size bir ekipman nasıl yapılır, e, ucuz ama kaliteli ekipman nasıl yapılır onu tanıtacağız bugün.
Kaliteyi ucuza geçireceğiz yani.
Kaliteyi ucuza ayağınıza getiriyoruz.
Aynen.
Aydın kardeşimle beraber. Kamera arkasında Aydın kardeşim var bugün. Ee, bakalım ee, Türkiye standartlarında e, çok fazla, yani takım bilgisi için çok karışıklık var. Türkiye standartlarına hangi takım e, ne kadar para yapılır veya elinizdeki paraya göre nasıl bir takım yapabilirsiniz? Bugün bunu anlatacağız. Ee, bakalım hep beraber göreceğiz.
En çok gelen soru zaten hani üç yüz lira, dört yüz lira bir param var. Onunla bir spin takımı yapabilir miyim?
Ya üç yüzlü
Tarzından geliyor. Yani biz de bunu e, gidip av bayinde değerlendireceğiz, göreceğiz, orada göstereceğiz hangi makine, hangi şey, ne kadar fiyat. Yani size optimum parayla e, bu spin işini yapabileceğiniz kamış, makina.
yani
Sahte döner miyiz?
sahte de öğrenebiliriz ama şöyle bir şey söyleyeyim.
Sinan?
Misina da önereceğiz. Bütün kullanacağınız takım, takımları, kamış, makina, misina ve klipsine kadar hepsini önereceğiz. E, atıyorum üç yüz lira param var, dört yüz lira param var diyorlar. E, Shimano'da, Daiwa'da takım alabilir miyim? Shimano'da ve Daiwa'da da üç yüz dört yüz liraya, beş yüz liraya kurabileceğiniz, e, işinizi görebilecek, çok fazlasıyla görebilecek e, takımları kuracağız bugün sizle birlikte. E, şimdi biz yola çıkıyoruz. Tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda Çanakkale Kordon'dayız. G S iskelesinin yanında. Ee, birinci ağ bayimize gidiyoruz. Mesut abimizin dükkanına, Shimano bayi kendisi. Hep beraber şimdi yola çıkalım ve hem dükkanın yerini tanıtalım size. Çanakkale iskelesinden düz devam ediyorsunuz. Şurada G S iskelesi. G S iskelesinden hemen Denizbank'ın Denizbank'ın orada. Denizbank'ın orada. Aradan giriyoruz. Gördüğünüz gibi koskocaman yazıyor zaten Shimano Efe Fishing diye.
Gelelim bakalım.
Hadi gelelim bakalım.
Selamun aleyküm.
Oo beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Mesut abi nasılsın abi?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
İyi Allah şükür abi, sağ olasın. Oğuz abi. Ne haber?
Mesut abi.
Oo Aydıncığım.
Ne haber abi?
Abi biz yağlanmaya geldik ya.
Aydın.
Abi ne
Mesut abi.
Hoş geldin kardeşim, sağ olasın.
yapıyorsun? Hoş bulduk abi.
Oo. Şimdi Mesut abi.
Evet kardeşim benim.
Şöyle bir e, sosyal medyada, globalleşen dünyamızda sosyal medyada e, çok sorularla karşılaşıyoruz abi biz.
Evet böyle böyle. <laughs>
E, gerek Instagram olsun, gerek YouTube'da olsun videoları koyduktan sonra e, insanlar diyorlar ki abi hangi ekipmanları kullanıyorsunuz veya şu kadar bir bütçem var.
Aha.
İşte beş yüz lira bütçem var, dört yüz lira bütçem var. E, bu e, bütçelerle Shimano'da bir takım yapabilir miyim? E, gibi cümleler kuruyorlar bize. E, spin avcılığı Türkiye'de daha çok yaygın ve daha da yaygınlaşmaya başladı.
Çok yaygın. Daha da yaygınlaşıyor. Evet.
Ee, ünlü isimler bile bu işlere e, senle, senin eşliğinde e, bu işe el atmaya başladılar. Bu zevki yaşamaya çalışıyorlar. E, Shimano'da e, atıyorum sen bir Shimano bayisin. Shimano'da dört yüz beş yüz liraya, altı yüz liraya alt segmentten başlayıp veya e, daha düşüklere nasıl gibi takımlar kullanabiliriz? Bir bize gösterir misin abi?
Vallahi Uğur'cum, e, şimdi Shimano'nun yeni modelleri var. E, yeni F X.
F X.
F X makine.
Bir gösterelim abi makineyi.
Bak ben şuradan kutusundan çıkartayım da göstereyim kardeşim.
Aynen abi.
üç bin ve dört bin olarak iki modeli var.
Evet abi.
Beyler bir şey içer misiniz?
Çay içeriz abi, çay varsa çay güzel olur valla.
Çay içeriz abi.
Yağlanalım, hava soğuk bugün.
E, dört bin modeli. E, tam bir fiyat performans ürünüdür.
Çelik kafa galiba değil mi?
Tabii tabii alüminyum.
Çelik kafa. Alüminyum kafa.
Alüminyum kafa. Yani oldukça güzel.
Oldukça güzel bir makine gibi görünüyor abi.
E, tam bir fiyat performans ürünü. Yeni başlayanlara kesinlikle şiddetle tavsiye edeceğim bir üründür.
Aynen.
Bu dört binlik modeli.
Bunda fiyat performans ne mesela abi? Fiyatı ne bunun?
E, üç bin ve dört binin fiyatı aynı, yüz yetmiş lira.
yüz yetmiş lira.
Evet.
Oldukça yeni başlayan arkadaşlarımız için oldukça güzel bir makine.
Oldukça evet.
Yani Shimano'da da e, ucuz fiyatlara makine bulabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
F X dört bin ve üç bin.
F X dört bin ve üç bin, e, tam dediğim gibi arkadaşlar yeni başlayanlara şiddetle tavsiye ederim. Fiyat performans ürünüdür.
Bu şekilde tok bir kasaya sahip. Bu şekilde C üç bin.
Ve aynı zamanda
Kafa derinlikleri de oldukça güzel abi. Kafa derinlikleri de oldukça güzel.
evet. E, bu da aynı zamanda aynı şekilde Sienna modeli, yeni yeni modeldir.
Diğer bir model bu da Shimano'nun.
Yeni Sienna.
Yeni model.
Yeni Sienna.
iki bin yirmi mi oluyor bunlar abi?
Evet abi, bunlar iki bin yirmi yeni Sienna.
Taze taze. Bak daha yeni çıkartıyoruz.
Ee, bunlar da fiyat performans ürünleridir.
Dizaynlarını oldukça güzel yapmışlar Mesut abi.
Evet, makinelerin yani görselleri de çok güzel.
Dizaynlar, makineler. Görseller de çok güzel. Yeni bir.
Sienna'nın dört binlik modeli, hızlı ve yavaş modelleri var.
Aa, süper. Aa, o seçenekler de var.
Hı hı.
Şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet.
Kafa boyları oldukça güzel. Derinlikleri oldukça güzel.
Bu ne kadar abi bunlar?
Bunların da fiyatı iki yüz elli T L.
iki yüz elli T L.
Aynı gene üç bin dört bin arası.
üç bin dört bin fiyatları aynı. Shimano'larda çok fazla fiyatlar üç bin ve dört bin arasında değişmez.
Ee, şey olarak çok güzel. Yani F X'ler e, bir alt e, segment olarak düşünün. Sienna'lar da bir üst segment olarak.
Evet, e, bir, bir üst segment.
Yani bir üst segment yani e, ben biraz daha kaliteli makine almak istiyorum diyen arkadaşlarımıza Sienna modelini e, yeni başlayan, özellikle yeni başlayan arkadaşlarımıza öneriyoruz bu şekilde.
E, aynen, aynen. Evet.
Oldukça güzel makineler abi. Şöyle bir çekim yapalım şöyle Aydın kardeşim.
Çok güzel.
Bir çek bakalım.
Ya tamamen fiyat performans ürünleri diyebilirim. E, kesinlikle de yani zevk alarak kullanabilecekleri ürünlerdir. Ya bunların aynı zamanda yani şeyleri de var. F X'in e, kamışı da var.
Kamışı da var, süper abi.
E,
O zaman şöyle yapalım. Ee, F X'lerle bir tane e, kamış modeli çıkartalım bakalım nasıl olacak.
şimdi ben bir de F X'in
Çaylar.
Çaylar, yağlantı.
Tavşan kanı çaylar. Aydıncığım, sağ olasın.
şimdi F X'in iki modeli var.
Evet.
on, on kırk, e, şey pardon, e, iki yetmiş, iki kırk.
iki yetmiş, iki yetmiş ve iki kırkı iki parça bunlar Mesut abi.
on dört kırk atarları var. on otuz atarı var.
Karbon kaliteleri de oldukça güzel.
Ha? Karbon kalitesi çok güzel. E, kamışın görseli çok güzel.
Sarımları çok güzel. Çok hoşuma gitti.
M H mesela bu çok güzel.
Evet, e,
M H.
Daha sert.
orta sert, e, çakar sahtelerde evet kullanabilecek bir şey ürün.
Aynen. Çakar sahtelerde sert aksiyonlu kamışlara ihtiyacınız var arkadaşlar. Bunu unutmayın. Mesut abiden çakar sahteler alırken
Sert aksiyon her zaman iyi. Su üstü böyle.
ya sert aksiyon su üstü e, kamışlarda, makineler şey sahtelerde daha iyi.
Aynen. E, iki kırk, iki kırk isteyen, iki kırk isteyen arkadaşlar için de iki kırk modeli de vardır. E, on dört kırk yine orta sert bir kamış.
Oldukça güzel.
Bunlar da dediğim gibi arkadaşlar fiyat performans ürünleridir. Yani yeni ürün, daha piyasaya Shimano'nun yeni çıkarttığı bir üründür.
Akıntılı sularda kullanabileceğin güzel. Aynen.
Alivio'nun Alivio'nun üretimi bitirdiler. Onun yerine F X modelini çıkarttılar.
Şöyle ona takalım bir F X makine.
Ve çok da keyifle kullanabilecek uygun fiyata.
Uğur.
Fiyatları ne abi mesela? iki yetmiş ve iki kırkın da fiyatı bununla değişiyor mu?
Ee, iki yüz lira F X'in iki, iki kırkın fiyatı iki yüz lira.
iki yüz lira. iki kırkta iki yüz lira.
iki yüz kırk lira da iki yetmişin fiyatı.
Evet, aynen. Oldukça fiyatları da uygun.
O zaman bir iki yüz liralık bunu alalım biz.
iki yüz liralık bunu bir alalım.
Evet evet.
Taktığımız iki kırk, iki kırk ve e, üç, üç binlik modeli.
Bu iki kırk, e, üç binlik, üç binlik modeli.
Yani bu şekilde kamış makina.
İkisi kaç para?
E, ikisi ne kadar alıyor? Bunun iki, iki yüz lira.
E, iki yüz lira maki, iki yüz lira kamışı, yüz yetmiş lira da makinesi.
Tamam. Bu çok uygun.
üç yüz yetmiş
Çok güzel.
üç yüz yetmiş liraya ve çok çok hafif bir settir.
Yani Shimano'da bu takımları çok yani
Uğur bakar mısın?
İple birlikte dört yüz doksan lira gibi bir para.
oldukça
Yani e, Shimano'nun yeni serisi Kairiki iplerinden de buna bir kombin yapılabilir.
oldukça çok güzel. Çok güzel. Şu şekilde çok yakışıklı olmalı arkadaşlar. Şöyle bakın.
Yani.
Görüyorsunuz. Yani Shimano'da ee, güzel bir seçenek çıkartmış abi cidden.
Çok güzel ya.
Evet.
Baktığın zaman çok güzel bir seçenek. Fiyat performans olarak da çok güzel. Çok başarılı. Oldukça hafif bir takım.
Tabii tabii çok e, yani yormaz.
Şöyle.
Yani al...
E tabi aynı zamanda Shimano'nun garantisi var makinesinde.
Tabii ki de kesinlikle.
yetmiş liraya arkadaşlar bu takımı yapabilir.
Biliyorlar. Süper.
Gayet de keyifle, zevkle kullanabilir bu takımı.
Abi şimdi Sienna makineye de bir kombin yapalım. Onunla hangi kombin
Ee, şimdi,
Şimdi Sienna makinamızı aynen alalım abi oradan Sienna makinamızı.
yapabiliriz?
şimdi Sienna makinamızı da bir kombin yapalım.
Yapalım.
Onu da e, şey yapalım. Katana ile yapalım.
Yapalım.
Katana ile yapalım. Oo, renk uyumu da süper oldu.
Evet, bu
Aynen.
Kırmızı kırmızı.
ye-, yeni katana.
Ha, vallahi billahi.
Kırmızı şeytan.
üç lira fazla olsun, kırmızı olsun.
Kırmızı olsun.
Kırmızı olsun abi, yapacak bir şey yok.
Evet, evet. Evet. Evet.
Ama Roman işi, Çanakkale işi beyler.
Roman işi.
Arkadaşlar bu da e, yeni katana.
Bu da arkadaşlar az önce yaptığımız takımdan, az önce yaptığımız takımdan biraz daha üst segment, yani orta segmente yakın bir takım olacak.
Yeni Sienna. Evet, evet, evet.
Fiyat performans olarak biraz daha e, fiyatı fazla ama performans olarak on numara beş yıldız. Yeni katana. Vay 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 vay.
Abi evet, uyumlu da oldu ha. Kaç bu?
Bet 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 bet.
iki yetmiş, on dört kırk. Bu da orta sert, on numara kamış.
Evet, on dört kırk. O, evet, bu da orta sert.
Bizim e,
E, makinamız da yine yeni Sienna. Renk uyumu da süper oldu. Bu da e, gösterdiğimiz F X'in bir üst modeli. Yani
bir
Bu ne kadar?
bir, bir üst segmenti.
Bu ne kadar?
E, bunda yine dediğimiz gibi makinesi iki yüz elli lira, kamışı da üç yüz elli lira.
aynen. Yani biraz daha ben bu işe para harcamak istiyorum.
Yani altı yüz liralık bir set bu da.
Biraz daha kaliteli. Ya Shimano ürünlerin hepsi kaliteli ama biraz daha hani ne kadar çok para o kadar çok ee, kalite, köfte, aynen köfte.
Köfte.
O kadar ne kadar çok ekmek o kadar çok köfte dediğimiz yani
Ya bunun sonu yok canım. Ama başlangıç için.
Tabii canım.
sorun yok. Yani başlangıç için
Yani başlangıç için bu setler iyidir. Ee, üst segmentlere çıktıkça artık sonu yok.
Zaten hani öğrendikten sonra
Üst segmentleri zaten herkes biliyor.
yani bu işe deyin ki arkadaşlar on bin lira harcamak istiyorum, harca.
öğrendikten sonra herkes yapar onu.
yirmi bin lira harcamak istiyorum de harcarsın. Yani bu işin sonu yok. Bizim de başladığımız takımlar bu şekilde. Katanaları kullanıyorduk Mesut abi biz. Yani siz bizden daha uzun yıllar kullandınız.
Tabii ki canım. Hayır, katana, e, katana kötü bir kamış değil.
Katana çok güzel.
Yani Shimano'nun Shimano'nun en çok satan kamıştır bu.
Hala daha Onur abi. Aynen.
Türkiye'de en çok satan kamışı katana'dır.
Hala da mesela kullanan arkadaşlarımız var arasında.
Evet.
Yani gayet e, balıkçılık pro.
En çok satan kamış olduğu için zaten kamışın gö- yeni katanadır bu ama e, görselini değiştirmediler.
Aynen öyle. Çünkü görsel önemli.
Karbon kalitesi falan değişti bu kamışın.
Görsel önemli abi.
Ama e, kamışın görseli değişmedi. İnsanlarda şöyle bir algı var. Ya eskisi daha iyiydi.
Aynen.
Yani bu görselini çok fazla değiştirmeden ama kamışın karbon kalitesi değişti.
Ama ama yeni her zaman için daha iyidir abi.
Evet.
Yenisi gıcır gıcır severim. Gel Aydın kardeşim şöyle bir makinenin dönüşlerini bir çek bakalım bakalım. Şöyle.
Sar bakayım hızlı yağ gibi aksın.
Şöyle bak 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 bak. Bu neden oluyor abi?
Yılan.
Yağlantıdan oluyor. <laughs> Yağlantıdan oluyor.
Yağlantıdan.
Bak.
Tamam, bu setimiz altı yüz liraydı.
Bu setimizde altı yüz lira.
Evet.
Arkadaşlara şuradan bir saate önerelim. Gel.
Ya yeni başlayan arkadaşlarımıza genelde biz su üstü sahteleri öneriyoruz. Neden su üstü sahteleri öneriyoruz? Ee, şimdi yeni yeni başlayan arkadaşlarımızın mera bilgisi çok fazla olmadığı için, dip yapısını çok fazla bilmediği için daha çok takılmayan, yani gagasız sahteleri şu şekilde Türkiye'de en çok çalışan sıfır üç rengi bir birçok firmanın şu şekilde ürettiği, e, Fuji'nin de e, yerli üretimi olan bu şekilde Su üstü sahtelerini kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Tamam. Bunu aldık.
Bu renk on numara. Ha, biraz daha çeşit yapacağım derseniz eğer su üstü sahtemde şu mesela bu renginde koyabilirsiniz ama tamamıyla bu e, sizin tercihinize kalmış bir şey. Aynı şekilde biraz daha patlak havalarda kullanmak istiyorum diyorsanız şu şekilde gene e, Fujin Venom, bu ne Venom? Fujin Venom'un Fujin Venom'un sıfır üç rengini veya şu şekilde ayu rengini, yeni rengi ayu rengi, e, bunları kullanabilirsiniz.
Evet, Fusion Venom. O yeni rengidir.
Ha, biraz daha sığ dalarlı Punisher, o Punisher Çanakkale bölgesinde özellikle levrek konusunda çok iş yapmış sahtelerden bir tanesi.
Ama Pa- Punisher'ı yabana atmayın kesinlikle. Levrek ve lüferde.
Yani levrek lüferde biraz daha sığ dalarlıdır bunlar.
Sığ dalarlı.
Sığ dalarlı.
Bizim meralarımıza çok uygun sahtedir.
Bizim meralarda gayet uygun.
No.
Ee, onun dışında yani baktığınız zaman gene slim sahte.
Ya şimdilik bu kadar yeter ya.
Yani slim sahte baktığınız zaman burada birçok sahte var.
Zaten onlar geri kalanlar skalasına göre, av şeyine göre yapacaklar.
Onlar
E, Volt modelleri slim modelleridir.
şu şekilde. Şu. Şu.
Yok yani evet.
Aynen. Bunlar da genelde e, lüferde, levrekte slim model olarak tercih edebileceğiniz e, gayet güzel ürünlerdir. E, şey olarak da misina olarak da baktığınız zaman genelde Nippon Ghost e, öneriyoruz arkadaşlarımıza. İp olarak baktığınız zaman arkadaşlar e, Shimano Kairi iki yeni modeldir bunlar.
Evet, yeni Kayrikiler.
E, yeni Kairi ikiler. Genelde bunlarda da ne veriyorsun Mesut abi? sıfır on altı milim yeni başlayanlara.
E, sıfır on altı sıfır on dokuz.
E, yeni başlayan arkadaşlar şu şekilde Duraking'ler güzel.
Duraking'ler güzeldir.
sıfır on altı. on kilo çekeri var.
sıfır on altı. on kilo çekeri var. üç yüz metre gayet güzel. Bu da Duraking diğer bir e, marka. Bu da güzel bir ipimizdir.
Bu ne kadar? Droking.
E, yüz yirmi lira.
Fiyat, fiyat o yüz yirmi lira. Bu Kairi ikiler ne kadar abi?
E, Kayriki'lerde metrajına göre tabii değişiyor. iki yüz kırk lira üç yüz metreleri.
Metreci. üç yüz metresi.
yüz otuz lira civarında da yüz elli metreleri.
Aynen öyle. Yani yeni başlayan arkadaşlar e, genelde biz e, misina öneriyoruz ama e, ip tercihi olan arkadaşlarımıza da Shimano Kairiki özellikle yani yeni başlayanlar için fiyat performans olarak üç yüz metresi yani iki yüz kırk lira civarında bir şey abi, gayet uygun yani.
Çok uygun.
E, bunun altına da düşmeyin arkadaşlar.
E,
Bunun altına düşerseniz yani sahte kaybı çok fazla olur.
sahte kaybı çok olur.
O yüzden çok fazla tercih etmiyoruz biz. E, Duraking, Shimano Kairiki özellikle yeni kullanan arkadaşlar.
Ama hiç yapmayanlar da misine kullansınlar. Karışma derdi oldu mu?
Hiç yapmayan arkadaşlarımız da tabii ki de misina, monofilament misinaları tercih etsinler. E, o yüzden hani e, bizim önerilerimiz bunlar. Kullanma e, talimatı kesinlikle size kalmış, bütçenize kalmış bir şey. E, onun dışında e, klipsler var. Klip. Evet arkadaşlar, e, snap dediğimiz yani e, sahteleri taktığımız, oltanın ucuna bağladığımız snapler şu şekilde.
Geldi.
Şuradan çek kardeşim istersen Aydın kardeşim. Şuradan yakından göstereyim ben sana onu.
Elimi al göstereceğim.
Şu şekilde, şu şekilde iki kalite yani orta kalitede kullanabileceğiniz Remixon'un ve Fuji'nin üretmiş olduğu E, güzel ürünlerden e, iki tanesi.
Sen söyle bana, ben alacağım.
Bunları kullanabilirsiniz. Biraz daha kaliteli bir şey isterseniz Fish'in üretmiş olduğu şu şekilde snap'ler var. E, aşağı yukarı yirmi beş lira civarında bir snap.
Evet.
Ya bu tamamen sizin e, kullanmak istediğiniz ürünle alakalı bir şey. Ne kadar çok para harcamak istiyorsanız harcayabilirsiniz. Ucu bucağı yok. O yüzden buradaki kol kullanmaya görmüş olduğunuz birçok ürünü biz zaten kendimiz de kullanıyoruz.
Ne kadar bunlar abi?
E, Fujin ve Fujin ve Remixon'da fiyat nedir abi mesela?
Ee, Fujin'de on beş lira, Remixon'da beş lira.
Şunda e, Pinorex'te altı lira.
Ee, Pinorex'te altı lira.
E, Moruto'da on lira. Moruto'da on lira, Fish'te yirmi beş lira. Yani e, tamamen size kalmış bir şey. Bu da aynı işi görüyor, bu da aynı işi görüyor. Şeker değerleri tabii ki de birbirinden farklı ama sonuçta e, altı liralık bir şeyle bununla al kanki onu.
Ben bunu aldım. Ucuz. Başlangıç seviyesi.
Başlangıç seviyesi. Yani
Mesut abi.
Efendim kardeşim.
Şimdi biz F X'i aldık.
Hı hı.
Kamışı aldık. İkisi kaç paraydı?
Ee, F X yüz yetmiş lira.
Evet.
Kamış hangi kamıştı?
Gene F X'in kamışı.
F X yüz yetmiş
F X'in iki yetmiş miydi?
iki kırk.
artı iki yüz
iki kırk, iki yüz lira kamışımız.
iki yüz lira kamışımız.
lira kamış.
Tamam.
üç yüz yetmiş lira kamış ve makineye mal ettiniz arkadaşlar.
Evet.
Şimdi şöyle dört tane sahte seçtik.
dört tane sahte seçtik.
Hı hı.
Fujin Venom.
Ee, fiyat olarak söyle abi.
Fujin Sound. Unister.
Venom'dan başla.
Ee, Venom elli lira.
elli,
Sound kırk beş.
kırk beş,
Punisher elli.
elli, elli.
Volt elli.
Hepsini beş.
Bu da beş.
Sinep'i hediye ettik.
Hediye ettik onu da aynen.
Aynen.
Yani şu fiyatlara Shimano'da arkadaşlar oldukça kalitesi yüksek setler kurabilirsiniz.
Ha, ip de koyacağız.
Ha bir de ip koymadık.
İp koymadık zaten.
Evet, ip koyacağız.
İp koymadık. Bir de Shimano'nun K iki yüz elli metre ipini koyduk.
K iki o ne kadar abi?
Ee, yüz otuz beş lirada ipimiz.
Artı yüz otuz beş. yedi yüz T L'ye kurabileceğiniz ee, çok süper bir takım.
Bu tam bir yağlantı takımı.
Tam bir yağlantı takımı. Çanakkale'ye özel bir takım oldu bu.
Evet, evet.
Arkadaşlar birinci abayimiz e, Shimano Mesut abimizin Efe Fishing'in dükkanında size uygun olabilecek, olabilecek takımları tanıttık. E, şimdi ikinci dükkanımıza geçiyoruz. Hepinize şimdiden rast gelsin. Trakya selamı yapalım abi şöyle. Şöyle alttan Trakya selamı. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Öyle mi? Trakya böyle mi oluyor?
Trakya selamı böyle oluyor.
<laughs>
Görüşmek üzere arkadaşlar.